Sivilcelerde bayanlardaki en önemli nedenlerinden birisi hormonal düzensizliktir. Herhangi bir bayanda e, prolaktin yani süt hormonu, testosteron yani erkeklik hormonu ve böbrek üstü bezi hormonu çok fazla çalışıyorsa bu bayanda kendisini çok değişik belirtiler şeklinde gösterebiliyor. Yani erkeklik hormonunuz yüksekse, süt bezi hormonunuz yüksekse ve böbrek üstü beziniz daha fazla çalışıyorsa yüzünüzde sivilceler çıkabilir, vücutta kendisine tüylenme şeklinde gösterebilir ve saçta saç dökülme şeklinde kendisine gösterebilir. Bu gibi hastalarda ilk aşamada yapmamız gereken şey, yani doktorunuzun yapması gereken şey sizden iyi bir hormon tetkiki istemesi. Hormon tetkiklerinde herhangi bir şey çıkarsa e, biz dermatologlar tabii o aşamada kadın doğumcu arkadaşlarımızla veya endokrinoloji arkadaşlarımızla bir işbirliğine giriyoruz. Çünkü örneğin polikistik over sendromu varsa, yani kistleri varsa ve bunlar hormon salgılatıyorsa veya prolaktin dediğimiz süt bezi salgılayan herhangi bir şey varsa tedaviyle birlikte o tip hormonal düzensizlik yapacak altta yatan nedenleri de tedavi etmemiz gerekiyor iyi bir sonuç almak için.